Herkese merhaba, Diyetisyene Sorduk başlıyor. Ramazan'ın son günlerine nasıl davranmamız gerekiyor? Ramazan'da karaciğerlerimiz gayet güzel bir şekilde detoks olmuşken karaciğerlerimizi yormamamız gerekiyor. Son günlerinde sahurda protein ağırlıklı, işte yağlardan yararlanaraktan bir kahvaltı yapmamız gerekiyor. Avokadolar, işte bademler, cevizler, yumurta, bu şekilde biraz daha yeşillikli bir sahur yapmamız gerekiyor. Ve iftarda unutmamamız gerekiyor ki on on beş dakika mutlaka ara vermemiz gerekiyor iftarda. İftardan sonrasında e, karaciğerlerimizi yormamak adına biraz daha e, protein ağır, hani protein tabii ki de tüketmemiz gerekiyor kas kaybı olmaması için tabii, ama biraz da Akdeniz beslenmesi gibi beslenmemiz daha doğru olacaktır. Bu şekilde beslenerekten tabii ki de yine fiziksel aktivitemizi unutmamak e, kaydıyla diyelim. Bu şekilde Ramazan'ın son günlerini geçirebiliriz. Ramazan'da iftardan sonra hepimizin yaşadığı problem bir tanesi de hazımsızlık problemi. İşte hangi çayı tüketirsek biraz daha bu problemimiz azalır. E, rezene tüketebilirsiniz, biberiye çayı tüketebilirsiniz. E, daha sonrasında limonlu soda tüketebilirsiniz, soda tüketebilirsiniz normal. E, kahve tüketimi yapabilirsiniz. Bunlar sizin hazımsızlığınıza iyi gelecektir. Ramazan'da hepimizin yaşadığı bir problem daha. E, bağırsaklarda işte kabızlık problemi yaşıyoruz. Biraz bağırsaklarımız çalışsın istiyoruz. Nasıl bir kür önerirsiniz derseniz şöyle bir kür yapabiliriz. üç adet kayısı, üç adet incir, üç adet kuru erik. Bunları küçük küçük doğrayaraktan üzerine bir buçuk çay bardağı kadar sıcak su ekliyoruz. Daha sonra bunları kaynatıp haşlıyoruz. Daha sonrasında üzerine bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bir yemek kaşığı kadar keten tohumu. Bunları robottan geçirip marmelat kıvamına gelecek. Marmelat kıvamına geldikten sonra bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı kadar aç karnına tüketebilirsiniz. Üzerine de iki bardak kadar ılık su tüketelim. Bu bağırsaklarınıza iyi gelecektir. Evet, herkesin sorduğu <laughs> soru, işte neden sadece e, zayıflama üstüne konuşuyoruz? Tabii ki de e, bizim için özel insanlar var, kilo <laughs> alamayan insanlar ve Ramazan'da oruç tuttukları için daha da zayıflıyorlar. Peki bunlar nasıl davranabilirler? E, şimdi üç öğün olarak beslenmeleri doğru olur ama eğer fazla bir öğün olarak tüketebilirim diyorlarsa tabii ki de tüketsinler. Öğünlerimizi zenginleştirelim. Yani ne yapabiliriz? Sahurda e, bazı şimdi e, zayıf bireylerde Bazı öğünleri işte ayrı ayrı yemek gözlerinde büyüyebilir. O yüzden sahurda şöyle bir öğün tercih edebilirsiniz. İşte iki e, yemek kaşığı kadar lor peynirini, iki kaşık kadar yulaf ezmesini, içerisine bir tane yumurta, işte bir, bir iki dilim böyle hindi füme, e, bunları koyup karıştırıp omlet yapıp mesela yemeleri daha doğru olacaktır. Hepsini bir arada yedikleri için gözlerinde büyümeyecektir. E, daha sonrasında iftarda işte makarna tercihi yaptıkları zaman kremalı makarna, işte peynirli makarna, tavuklu makarna gibi biraz daha zenginleştirebilirler. Salatalarımızı işte bakliyat ekleyerekten tüketebiliriz. İşte içerisine mercimekti, nohuttu, kuru fasulyeydi ekleyerekten salatalarımızı zenginleştirebiliriz. Daha sonrasında işte pilavlar, pilav yaparken mesela sebzeli pilav, daha sonrasında işte biraz böyle patatesli pilav yapanlar var mesela, öyle yapabilirler. İçeriği yine zenginleşecektir. Ve tatlı olarak mesela yoğurt, badem, meyveyi bir kase yapıp içerisine hani bu şekilde hani hepsini birlikte tüketerekten daha kolay ve hani gözümüzde büyümeden bir öğün tercihi yapmış oluruz. Bu şekilde Ramazan'da e, zayıf bireylerde kilo almalarını hani hem kilo alabilir hem ya da kilosunu koruyabilirler. Ramazan'da hepimizin yaptığı bir hata var. İşte aç karnına eğer liste yapmadan gidiyorsak markete her şeyi alıyoruz. İşte e, bütün <laughs> marketi gezerekten evde lazım olmayan her şeyi alıyoruz. Aç bir beyin direkt e, kendi isteğine göre yönlendirir kendini. O yüzden ne yapıyoruz? Mutlaka bir alışveriş listesi kendimize oluşturuyoruz. Alışveriş listesinde oluşturduktan sonra gitmemiz gerekiyor markete. E, böyle gittiğimiz zaman da bir problem yaşamayacağız. Evet, şimdi sizlere Ramazan'da herkesin benden <laughs> beklediği beş günde beş gün yapabileceğiniz sahur ve iftar menüsü sizinle paylaşmak istiyorum. Ne yapabiliriz? Sahurda yarım bağ kadar maydanoz, iki yemek kaşığı kadar lor peynir, yarım avokado. Zeynep sen avokado mu <laughs> seviyorsun işte avokadonun yerine ne yiyebiliriz derseniz iki üç adet ceviz kullanabilirsiniz. Daha sonrasında bir tane haşlanmış yumurta, üzerine bol limon. Bunu salata olarak tüketebilirsiniz. Daha sonrasında iftarda bir bardak kadar su ya da işte hurmamızı tükettikten sonra bir kase kadar çorba içiyoruz. Daha sonrasında on on beş dakika ara vermeyi unutmuyoruz tabii bu süreçte. Ondan sonrasında günlerimizi iki iki bir olarak bölüyoruz. on on beş dakika ara verdikten sonra tekrar iki, hani iki gün bir kase çorba içip ardından bol salata tüketiyoruz. Sonraki iki gün yüz gram kadar haşlanmış tavuk, yanına da yine tekrar böyle güzel mevsim salata alıyoruz. Bir günde altı yedi yemek kaşığı kadar sebze yemeği, yanına da dört kaşık kadar yoğurt alıyoruz. Ve unutmamamız gerekiyor ki <laughs> e, mutlaka iki iki buçuk litre kadar suyumuzu tüketiyoruz. Ve hareketsizlik değil, hareketli bir şekilde kırk kırk beş dakika kadar gün içerisinde hareket etmemiz gerekiyor. E, ve sahura kadar e, Hani uyumamazlık yapmayın, mutlaka uyuyun. Bu da çok önemli bir nokta. Ve iki, dördüncüsü de e, mutlaka iftardan sonra da yeşil çay tüketiminizi gerçekleştiriniz. Diyetisyene sorduk, bitti. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.